Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size herkesin çok severek tüketeceği, evinde herkesin kolaylıkla yapabileceği lezzetli kuru fasulye tarifim ile geldim. Hazırlamış olduğum etli kuru fasulye tarifim tam ölçülü, çok da lezzetli. Mutlaka bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle uygun bir tenceremin içerisine önceden küp küp doğramış olduğum etimi ilave ettim. Güzel bir şekilde düzeltiyorum. Ve bir adet doğramış olduğum soğanımı da içerisine aktarıyorum. Güzel bir şekilde hepsini bu şekilde harmanlıyorum, alt üst ederek tenceremin ağzını kapatıp kısık ayarda bütün hepsi özleşip etim pişene kadar soğanlarım diriliğini kaybedip içerisinde kaybolacaktır. Bu şekilde ikisi güzel bir şekilde özleştiğinde daha lezzetli bir kuru fasulye elde etmiş olacaksınız. Bakın, etim suyunu saldı ve diriliğini kaybetti soğanlarım. Etim pişti ve suyunu çekti. Ardından içerisine sıvı yağ ilave ediyorum. Bu şekilde ara ara karıştırarak etimi kavuruyorum. Sizlere önemli bir not geçmek istiyorum. Herhangi bir etli yemek yaptığınızda öncelikle etinizin suyunu salmasını bekleyin. Ardından çektikten sonra sıvı yağsını eklemenizi tavsiye ederim. Eğer ki aksi takdirde suyunu çekmeden sıvı yağsını ekleyip daha sonra işlemine devam ederseniz bulanık bir yemek, yani duru olmayan bir yemek elde etmiş olursunuz suyunun. Bu yüzden daha berrak, daha lezzetli yemekler elde etmeniz için bu püf noktalarına dikkat etmenizi öneririm. Güzel bir şekilde kavrulan etimin üzerine salçamı ilave ediyorum. Ardından baharatlarımı ilave ediyorum. Kırmızı toz biber, nanem ve karabiberimi ilave ediyorum. Bütün hepsini özleştirene kadar karıştırıyorum.
Ve artık tamam. Salçam mis gibi buram buram koktu. Bütün malzemelerim birbirleriyle özleşti. En son olarak içerisine fasulyemi ilave ediyorum. Bu şekilde fasulyemi de birkaç dakika kadar daha kavuruyorum. Söylemek isterim ki ben dalından kopartılmış, ayıtlanmış kuru fasulye kullandım. Eğer ki sizler normal kuru fasulye kullanacaksanız size tavsiyem bir gece öncesinden ılık tuzlu suda ıslatmanızı tavsiye ederim. Ve ardından suyunu süzdürüp kaynar suda yarım saat kaynattığınızda hem gazı çıkmış olacaktır hem de taze fasulye kıvamına gelmiş olacaktır. Bütün malzemelerle o kadar güzel kavruldu ki hepsiyle bir bütünleşti. Sizler de bu şekilde yaptığınızda ne demek istediğimi çok daha iyi şekilde anlayacaksınız. Ve artık tamam, içerisine kaynar suyumu da ilave ediyorum. Etli kuru fasulye yemeğimi son bir kez karıştırıyorum. Göz göz olup kaynayan yemeğimin ağzını kapatıyorum. Bu şekilde iki üç dakika kadar yüksek ateşte pişirip ardından kısık ayara getirip pişmeye bırakıyorum. Sizin de görmüş olduğunuz gibi yemeğime hiçbir şekilde tuz eklemedim. Pişmiş olan yemeğimin kapatmasına son birkaç dakika kala damak tadına göre tuzumu ilave ediyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Önemli bir not geçmek istiyorum. Herhangi bir yemeği yaptığınızda tuzunuzu en son ilave etmenizi tavsiye ederim. Çünkü içerisine katmış olduğumuz suyumuz, bütün malzemelerimiz özleşip kıvama geldikten sonra o şekilde tuzunuzu ilave ederseniz daha lezzetli, daha kıvamında bir tuzlu yemek elde etmiş olursunuz.
Kaynayan yemeğimin ağzını kapatıyorum. Bu şekilde tuzumla beraber özleşip birkaç dakika kadar piştikten sonra yemeğim artık tamam. Bakın size göstermek istiyorum. O kadar güzel bir yemek ki suyu berrak, tadı efsane. Çok güzel bir yemek tarifi. Mutlaka bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Tam kıvamında, çok da lezzetli. Ayrıca daha öncesinde sizler için hazırlamış olduğum yanına yakışabilecek pilav tariflerimi de aşağıda açıklama kısmına linklerini bırakıyor olacağım. Ve videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra da abone olabilirsiniz. Yeni paylaşacağım videolarımdan ise anında haberdar olmak istiyorsanız yandaki bildirim zilini de tıklayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum etli kuru fasulye tarifimi mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni paylaşacağım videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.